Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir kalemlik öreceğiz. Gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Ee, bir adet fermuar, Yarnart Jeans mavi, Gazzal Baby Cotton, fuşya, turuncu e, ve yeşil ip. Ee, şu şekilde de sanırım on altı milim olması gerekiyor. Siyah kilitli amigurumi gözlerinden kullanacağız. Mavi ipimizle başlıyoruz arkadaşlar. Mavi ipimizi aldım ve geldim arkadaşlar. Zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Şöyle bir uzunluğuna bakıyorum. İpten ipe göre de değişiyor uzunlukları. Ee, elli biraz daha küçük olacak gibi. Bir on zincir daha çekip altmışa tamamlayalım arkadaşlar. elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, dokuz, altmış. Evet, toplam altmış zincirimizi çektik. Şimdi arkadaşlar bir zincir atlıyoruz. Diğerine çift banıyoruz. Sıra başına kadar bütün zincirlerin üzerine sık iğne yaparak örelim arkadaşlar. Arttırma veya eksiltme yapmayalım. Sıramızı bitirip gelelim arkadaşlar. Sıramı tamamladım, geldim. E, bu arada size tığımdan bahsetmeyi unutmuşum. iki milimlik tığ kullanıyorum arkadaşlar. Evet, sona kadar geldim. En sonda bir tanesine batmadım. Onun içerisine dört kere banıyoruz arkadaşlar. dört sık iğne yapıyoruz. dört. Zincirin şimdi geri kalan diğer tarafında kalan şu ilmekleri var ya arkadaşlar. Onların hepsinin içerisine sık iğne banarak sıra başına kadar örüyoruz. Sıramı tamamladım, geldim arkadaşlar. Sonda kalan bir ilmeğimiz vardı. Buna çift banıyoruz.
Ve bir sonraki sıramıza geçeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde kalemliğimizin tabanı oluşmuş oldu. Bu tabanı toplamda beş sıra daha örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamda beş sıra hiçbir eksiltme veya arttırma yapmadan ördüm geldim. Şimdi yeşil ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Yeşil ipimizle de iki sıra gidip gelip e, fermuar takmayı göstereceğim size. Fermuarı şu şekilde orta kısmına ağız olarak takacağız çünkü. İki sıra yeşil iple örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki sıra yeşil ipimle ördüm. Ee, üç sırama geçtiğimde de toplamda dokuz sık iğne ördüm. Şimdi arkadaşlar fermuarı buraya koyacağımız için burayı zincir çekerek geçeceğiz. Ee, ben en başta şu şekilde belirtmemiştim fermuarımızın ölçüsünü. Çünkü fermuarı boydan boya değil de sadece şu orta kısmına dikeceğimiz için yani uzunluğu çok da önemli değil. Fermuarımızın ölçüsünce e, orta kısmında boşluk yaratacağız arkadaşlar. Bunu da şeyle zincir çekerek yapacağız. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk. kırk adet zincir çektim arkadaşlar. Hemen ölçüyorum fermuarımla. Şöyle şu şekilde ortasına gelecek. kırk pek yeterli değil. üç sık şey üç zincir daha çeksem sanırım daha iyi olacak. Evet. Şu şekilde ölçtükten sonra evet, zincirin ulaştığı yere kadar olan kısım boş kalmış oluyor, orta kısmı. Ve denk gelen sık iğnemizin üzerine banarak devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir açıklık oluştu. Arkadaşlar bundan sonra e, bir sıramızı bitiriyoruz. Üste geçtikten sonra bu zincirlerimize banarak her birine birer tane banarak sık iğnemizi örüyoruz. Bunun üstünde toplamda üç sıra daha oluşacak şekilde düz bir şekilde sadece sık iğne yaparak örüp gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım ve geldim. Yeşil ipimle işim bitti. Zincirlerin üzerine birer kez banarak bitirdim. Üste geçtim. İki sıra daha ördüm düz bir şekilde ve şu şekilde e, kalemliğimizi ördüm. Turuncu ipimize geçiyoruz arkadaşlar. E, toplamda turuncu ipimizle de altı sıra eksiltme veya arttırma yapmadan sık iğne ile örüp gelelim arkadaşlar. altı sıra öreceğiz. Evet arkadaşlar, turuncu sıramı da tamamladım, geldim. Toplam altı sıra turuncumu da ördüm. Fermuarımı da geçirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Üstünü kapatmadan önce e, geçirmek daha kolay olur. Siz de o şekilde yapın. Şimdi fuşya ipimize geçiyoruz. Fuşya ipimizde de aynı şekilde hiçbir arttırma veya eksiltme yapmadan toplam altı sıra örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parçamı ördüm geldim. Şimdi size birleştirmesini göstereceğim. Hemen başlangıç noktasında karşılıklı iki sık iğneyi tek seferde çekeceğiz arkadaşlar. İl, ilmek kaydırma yapıyoruz. Şu şekilde karşılıklı iki sık iğneyi birleştiriyoruz. Çok çektirmeyin, çok sıkı tutmayın ki büzüşme olmasın. Elinizi serbest bırakarak örün arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Şu şekilde kapanıyor örgümüz. Sıra sonuna kadar örüp gelelim arkadaşlar. Evet, son işlemimizi de gerçekleştirdik. Şöyle bir şey çıktı ortaya. Çok güzel. Şu an bile görüntüsü çok hoş. Ee, ben gözler için bu amigurumi gözlerini göstermiştim size ama daha sonra bu gözler geldi aklıma, bu sallanan gözler. Sanki bu gözler daha hoş duracak gibi. Şöyle şu şekilde tam pembe ile turuncunun ortasına daha hoş duracak gibi geldi. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Evet.
Evet arkadaşlar. Tarifimin burada sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir siz de ördüğüm tarifi. Ee, videoma beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşene kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.